Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir tane dünya yaptım ve bu Minecraft oyununu oynayacağız. Evet, bu Minecraft oyununda 100 gün boyunca bir arı olarak yaşayacağız. Bakalım, başlıyoruz. Ve hadi dostum, reklam olmasın. Ha? Oha. Şu hani delikler olur ya, şu deliklerden değil mi? Bu ne? Ah. Neredeyim ya? Neyse, şuradan spawn point'imi alayım. Ne? İkinci güne ne ara geldim ya? Neyse. Odaları araştıralım. Ben galiba bir arı kovanındayım. Ve burada kraliçe arı var galiba. Neyse. Wow. Bal bloğu. Galiba buraya bal bloğuyla mı dolduracağız bu depoyu? Aa, kraliçe arımız da var burada. Neyse, şimdiki görevi yapacağım. Neyse, devam edelim. Şuradan yukarıya çıkacağız galiba. Ne oluyor? Patla lan. Ah. Şimdi ben nasıl geri çıkacağım? Doğru ya. Elime toprak alırım. Birkaç blok yeterlidir. Yine çıkayım. Heh, bu çiçek galiba daha açmamış. Neyse, bu çiçek açmamışken hızlıca. Hop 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 hop. Elitre kullanmakta acemiyim, o yüzden. Lütfen yorumlarda bana kızmayın. Of. Ya nasıl geleceğim ben o zaman? Ay. E işte. Daha bebek. Ben daha bebeğim şu anda. Daha bebek bir işçi arayayım. Doğru düzgün uçamıyorum. Uçma gücüm yetersiz. Neyse.
Ve bal bloğunu alalım. Şimdi aman ne olur ne olmaz diye. Burada nasıl yemek yiyerek hayatta kalacağım bilmiyorum. O yüzden <clears throat> direkten yukarıya çıkacağız. Sadece hayvanları öldürerek başlayacağım. Ah. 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 Biraz kötü, bu biraz kötü bir başlangıç ama birkaç tane toplayabildim, iki tane. <clears throat> Ya. Böyle reklam mı çıktı harbiden? Ciddi misin? Öf. Niye 1 milyon saat bekleyeceğim? Neyse arkadaşlar, bu reklam uzun, o yüzden durduruyorum. Evet, devam ediyoruz. Git git. Çok güçsüzüm. Çok güçsüzüm. Ah, git. Git. Git, defol git. Ah. Oy. Ah, ah. Koş koş. Kurtarın kurtarın. Hmm.
Koş koş koş. Tamam. Oh. Ucuz ulaştık değil mi? Tamam, kraliçe hala burada. Hiç götünü kaldırmıyor. Biz devam edelim. Hop. Hop. Ne yapalım, bu sefer 3 tane toplayabildik. Ay. Oh. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu serinin ikincisini çekerim. Hadi bay bay.